İmkan yoktu. Sonra başka kimin Avrupa pasaportu var diye düşündüm.
Tamam tamam az kaldı.
Ah Brad, bu lanet şeyi çok sıkı yapıyorsun.
Bitiyor, biraz sabret, tamam. Bak tamam, bir kere daha deniyorum.
Brad kariyer sahibi bir uyuşturucu satıcısı olarak kışlarını eşi Chantal'la tanıştığı Fransa'da geçirirdi.
Geldi. Evet, az kaldı. Bunu da yapıştırdım mı?
Slovenya asıllı, o kadar yerin içinde İsviçre'de doğmuş bir striptizci.
Ha, rahat dur da bitsin.
Böyle olmaz.
Oh, yok artık.
Böyle elli kez falan uçması gerekir.
Farkındayım.
Ha, bir şey soracağım. Peki ya ailesiyle uçarsa, öyle değil mi? Hepsinin İsviçre pasaportu var değil mi? Annesi, babası, abisi. Ayrıca abisinin eşi. Beş kişi eder. Altı yedi seferde hallolur, öyle değil mi? Hepsi İsviçreli ya, bir şey oldu mu ne yapıyorsunuz falan diyebilirler.
Olabilir.
En azından benim bir ailem var, yumruk burunlu herif.
Hey hey ya, benim paramı unut.